Domalan aramaya geldik. Domalan. Domalan dolu. Haydi domalana. Arkadaşlar hava ısınır ısınmaz. Herkes domalana. Evet. Domalan mevsimi geldi. Evet, domalanlar. Domalanlara bak, domalanlara. Haydi domalan arıyoruz abi. Evet. Domalan yerine ot topla arkadaş. Domalanlar daha güneş çıkmadan çıkmaz. Erken gelmiş, erken. Daha domalan olmaz. Havalar bir ısınsın, toprak bir ısınsın. Ondan sonra domalan. Domalana gel, domalana, domalana gel, domalana arkadaşlar. Domalan toplayacağız bu sene. Allah izin verirse. Daha toprak ısınmamış. Isınsın bakalım. Domalan toplayacağız, domalan. Domalanlar buralarda olacak, domalanlar. Domalanıp duracağız arkadaşlar. Evet, et yer gibi olan. Kilosu da pahalı ya. Vallahi çok pahalı ya. Kilosu çok pahalı domalanın. Evet, şu anda geziyoruz arkadaşlar. Domalan var mı diye bakıyoruz. Daha çıkmaz ama yine de belki çıkabilir. Şöyle bakalım. Evet, otları var. Çok güzel otları var. Ama domalan daha kabarmamış. Kabarır mı acaba bu hafta? Bu hafta Cuma günden sonra gayrım her taraf ısındı mıydı? Domalanlar çıkmaya başlar. Herkes domalana gitsin. Evet. Sıcak memleketlerde vardır ya. Bizim buralarda daha yeni çıkacak. Evet. Çiçekler açmış bademlerin. Evet, bunlar gece açmış. Bunlar üşümedi. Kendilerini kurtardı. Ha, kurtarmayanlar ama zor. Domalan, domalan, domalan. Domalan var, domalan. Nerede bu domalanlar ya? Daha çıkmamış. Eskiden bu, bu haftalarda çıkardı vallahi domalan. Şimdi domalan çıkmamış abi, ne yapalım? Allah, şurada bir kabartı var ama bakalım bakayım. Domalan olabilir mi? Köstebek dürtüymüş arkadaş. Köstebek geçmiş altından. Köz, köz, köpek. Köz köpek altından geçmiş. Domalan, domalanlar koymamışlar.
Daha domalan çıkmamış abi. Daha yok. Temiz değil. Daha domalan çıkmamış abi. Çıkar mı acaba? Domalan çıkmamış daha. Domalan, domalan, momalan, domalan, momalan. Momalan, momalan, momalan. Domalanlarda, domalanlara. Bademlere bak çiçek açmış. Her taraf abi. Badem dolu, badem. Bu sene badem yiyecek millet. Ha babama. Bol bol badem yiyin arkadaşlar. Badem de çiçek açmış. Domalanlara daha hava ısınmadı. Hava bir ısınsın. Bak buraların her tarafı domalan olur. Domalan duracak, ondan sonra herkes kazacak. Domalan domalan kazacak. Evet. Yerlere bakıyoruz abi. Otları var. Otları var abi. Kesinlikle otları var. İşte şunlar otları bak. Dom şu otlar domalan otu. Haberiniz olsun. Her tarafta domalan otu var. Her tarafta. Evet. Fakat daha domalan çıkmamış. Hava ısınacak, toprak ısınacak. Domalan da çıkacak. O zaman herkes kazacak domalan. Domalan domalan kazacağız abi, domalan. Haydi. Evet, şöyle bir gezdirelim. Domalan olan yerleri. Böyle. Görüyorsunuz değil mi? Buralarda hep domalan olur. Herkes gelsin. Havalar ısındıktan sonra mı? Beğenmeyi unutmayın. Abone olun, abone. Ya cimri misiniz ya? Abone olun kanalıma ya. Ne biçim seyircilersiniz ya? Abonesiz adam olur mu ya? Abone olun da ben de böyle gezdireyim sizi. Domalan olan yerleri.